Evet arkadaşlar, uzun süredir ben neden video çekmiyorum? Ben şimdi İstanbul'daydım. İstanbul'dan İnegöl'e geldim. Şu an İnegöl'deyim. Taşındım yani. Ailemizi bırakarak geldik. Uzun süredir video çekmediğimi anladım. Siz de hatta ben ilk geldiğimin 10 haftası önce filan bir video çekmiştim. O videoyu izlemişsiniz, biliyorsunuzdur. Ben de çok video çekemediğim için şöyle bir paket açıyoruz sizlerle birlikte. İnşallah süremiz yetecek. Ben bir şey fark ettim. Şimdi ben böyle şeyler çekiyorum ama kimse videolarımı beğenmiyor. Bir de bu beni çok üzüyor. Düşün mesela arkadaşlar. Düşünün mesela siz video çekiyorsunuz ama kimse sizin videolarınızı beğenip abone olmuyor, yorum yapmıyor. Yani ben o kadar video çekmişim, 22 tane falan videom var. Ama hiçbirinde yorum görmüyorum, abone görmüyorum. Böyle devam ederse ben hiç video çekmeyeceğim yani. Evet, bakalım ne çıkacak. Mini bir dondurma içinde. Sonra ne çıkacak? Kumpir. Kumpir mesela, kumpir. Şimdi böyle kartlarımız var. Tamam mı? Bu kartlarda şöyle etiketler yoksa nadir. Nadir'i bulduk. Sonra terlik süslerimiz var. Bir tane de araba çıktı. Sonra mod çıktı şöyle tavşanlı. Mozel çıkmış. Çok mutlu oldum. Son bir dakika kalmış. Sonra arkadaşlar şöyle kağıtlarımız var. Bunları açıyoruz. Buradan ne çıkacak? Oha, çok güzel bir şey çıktı. Görüşürüz.